Selamun aleyküm. Bugün de Kızılderili Seyit Ali Sultan Türbesi'ne geldik. Ağaçlarda çaputlar bağlanmış. İlk defa gireceğiz biz de. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ve içeri giriş yapalım. Evet. Böyle bir türbemiz var burada. Şöyle çekeyim. Evet. Şöyle yandan da çekebilirim. Burada da bunlar e, yedi imam, yedi imam mıydı ya? Yok değil. on iki imamlar. Böyle. Şurada güzel bir yazımız var. Buradaki yatan muhterem zat Horasan'dan gelmiş galiba. Fotoğrafları var. Burada da ayna, e, mumluklar falan var. Şöyle güzel bir süpürge var. Bunu da boncuklarla özenli olarak işlemişler. Burada şöyle ayak ucu tarafı şöyle tam gösterebilirsem. Şöyle tekrardan göstereyim.